Satarım. Yok valla Mithat abi. O kadar güzel. Tabi tabi. Ömer şaka yapıyor. Kaydı yok abi. iki bin elli Cemal Demirkale abime bu üç eserim hayırlı olsun. Gerçekten eser, eser. Zaza da çıkartalım. Zaza isteyen abilerim var. Ben yalnız e, Can Karataş kardeşim, e, bu, bu Zaza'nın değeri biliyor musun ne kadar? beş yüz T L değerindedir. iki yüz elli T L'ye üzerinde iki kazaz var. Bakın bu iki kazaz iki yüz elli T L'dir. Kendisi de üç yüz T L deyin. Bu beş yüz elli beş yüz deyin. Hı.